Yani buradan sürekli olarak paylaşmaya çalışıyoruz. Borsanın, piyasalarımızın hani kriz durumunda yatırımcısını üzmeyen, hani afaki derecede o BIST otuz içinde bulunan hani medar iftarımız dediğimiz şirketlerin durumunu hep beraber izledik değil mi son bir buçuk yıllık süreçte? Afaki derecede düşmeyen bazı şirketler var ki bu şirketleri hani gidişatından değil de önündeki yatırımlar, önündeki ileriki yıllardaki yapacağı öz kaynağına ekleyeceği yatırımlar sonucunda karlılık artışı, satışlar artışı, bunların da kapa bildirmesi sonucunda bu şirketlerde kademeli maaşınızın belli bir kısmıyla ufak ufak biriktirmenin yararlarını yani buradan hem paylaşmak istiyorum hem de kendi mesela Hedef Fiyat kanalında arkadaşımız sürekli olarak paylaşımlarda bulunuyor. Sağ olsun, güzel grafikleri de bizle paylaşıyor. Kendisinin de araştırdığı şirketleri paylaşıyor. Geçenlerde Aksen'den bahsetmişti. Benim de gözüme kestirdim. Yani şöyle bir baktım. Uzun vade biriktirilecek bir şirket. Ben üç yıl dört yıl önce Aksen'i yine bir dört liralar beş liralar gibi rakamlarda, bakın şu bölgelerde sanıyorum. Şu bölgelerde belki. Böyle bir bakmıştım. Gerçekten güzel bir şirket. Gidişatı güzel, yatırımları güzel. Yurt dışındaki bu enerji üretim ve dağıtım alanındaki yatırımları çok güzel. Ve en azından diyoruz ki ya eğer biz uzun vade yatırım yapacaksak, maaşımızın belli kısmıyla alım yapacaksak, ufak ufak yapacaksak benim param değerli kardeşim. Bilindik, güzel yatırımları olan, ileriye dönük karını arttıran, defter değerinin altında kalan esas faaliyet karını arttıran sanayi şirketleri demiş. Hani biz diyoruz ya, ya işte bacası tütsün, istihdam yaratsın. Ya bazen de diyorum ki ya bacası tütsün tütsün de tütene kadar benim belki keseme zarar edecek. Ne şirketler var öyle değil mi? Otomotiv sektörünün geldiği durumu görüyoruz değil mi hep beraber? Kendi adımıza söyleyeyim. Ford, Ford, Ford dedik. Gördük. Bakın ne hale geldi. Turkcell şu an piyasa defter değeri yüzde sıfır nokta doksan dokuz bakın. sıfır nokta doksan dokuz piyasa defter değerinde. Aksan aynı şekilde o da sıfır nokta doksan dokuzda. beşler var sıfır nokta yetmiş altı. Afyon doksan iki. Ulun sıfır nokta kırk dokuz ya piyasa defter değeri. Düşünebiliyor musunuz? Şu an defter değerinin yarı fiyatından fiyatlanıyor piyasada. Katmerciler aynı şekilde sıfır nokta yetmiş altı, sıfır nokta yetmiş beş B A K F S, Duyo sıfır nokta altmış sekiz, Seranit, S R N T, Seranit, aman bana fayans demeyin, sıfır nokta seksen sekiz, Petun var sıfır nokta kırk bir, Kim Market, Kim Market evet sıfır nokta doksan, Park Merkez, P R K Merkez sıfır nokta yetmiş, Edip sıfır nokta otuz dokuzda. Ha, şimdi şu, şu şirketlere baktığımda ben iki tanesini, belki üç tanesini en fazla gözüme kestirebiliyorum. O da son haftalardaki yükselişle beraber sanıyorum diğer takip ettiğimiz şirketler piyasa defterlerinin üstüne çıkabiliyor. Ama şöyle baktığımızda burada benim hani hedef fiyat kanalında Aksem'den bahseden arkadaşımız gibi benim de gözüme kesmiyor değil. Ama uzun vade kademeli alım taraftarındayız. Halen, halen ne yazık ki öyleyiz. Borsa bir buçuk yıldır, iki yıldır bakın şu bölgeden beri, yani endeks de aynı grafiği bize paylaşıyor. Aralık iki bin yirmi iki görebiliyor musunuz? Gerçi endeks daha da yüksek, daha da iyi konumda, iki bin yirmi ikiye kadar gitmiyor şu bölge. Temmuz iki bin yirmi dörtten beri bir yıldan fazladır, bir yıllık süreçte ne yazık ki düzeltme aşamasında olan, halen toparlanma emareleri yeni yeni göstermeye başlayan bir borsamız var. Bu borsada da kademeli biriktireceğimiz, iyi gördüğümüz şirketleri artık daha da seçici olma zamanıdır diye düşünüyoruz arkadaşlar. Umuyoruz dediğimiz gibi bu piyasa defter değeri altında kalan şirketler yarın öbür gün yatırımcısına daha iyi kazançlar sağlar. Görüşürüz arkadaşlar.